Bu ne ya? Salçalı makarna yaptım dolapta, ısıtır yersin. Beni bekleme, geç geleceğim Hayat.
Bak bak bak. Yüz ifadesine bak nasıl da dumur oldu. Oh. O olsun Murat Efendi. Kıskandırmak neymiş? Merakta bırakmak neymiş göreceksin sen. Ay bir de gül almış. Suçunu örtecek aklı sıra. Yer miyim ben bu numaraları ha? Yer miyim?
Dağıtsaydın ortalığı Hayat. Şuraya bak. Her şey her yerde. Ne böyle ya? Gece elbisesi mi bunlar? Hepsi. Bu ne? Hayır bunu giysen ne olur, giymesen ne olur? Böyle bir şey giyip çıkmamıştır değil mi? Yok canım. <laughs> Niye giysin ki?
Nereye gitti şimdi bu ya? Ne zamandır ortada yok. Beni de aramıyor. Neredeyim diye hiç sormadı. Zatürre olacağım burada. Oh. Geldi. Ah canım. Suya koyacak herhalde. Anladı tabii çok bekleyeceğini. Aa! Ne yapıyor bu ya? Güzelim çiçekleri çöpe mi attı bu? Kimle konuşuyor ki bu?
Tamam tamam dur sakin ol. Ne? Hırsız mı? Tamam hemen geliyorum tamam.
Nereye gidiyor ki bu? Nereye gidiyor bu ya? Ne yapacağım ben şimdi? Nasıl yetişeceğim ben şimdi ya? Ha? Seni Allah gönderdi.
Ne oluyor?
Yürü, yürü. Takip et.